Şair İhsan Akpınar, köylüm ve yakın akrabam. Onun "Kardeş, Sivas'ın neresindesin" adlı şiirini seslendirmekten mutluluk ve onur duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Dur kardeş, bir selam ver genç dostuna. Yabancı değilsin, bizim eldensin. Endamın, gururun bize benziyor. Yiğidin harman olduğu yerdensin. Sivaslısın kardeş, tanıdım seni. Neredensin kardeş, söyle ilçeni. Bilirim ben Sivas'ından göçeni. Kardeş, sen Sivas'ın neresindensin? Demirim çeliğim sana emanet. Yiğitlik var sende, etmezsin minnet. Çalışkan, hatırnaz, hem dost hem de mert. Kardeş, Divriği'nin neresindensin? Gökpınar'ın berrak suyundan mısın? Selçukluların asil soyundan mısın? Yoksa üç beldenin birinden misin? Kardeş, Gürün'ün neresindensin? Namın duyurmuşsun dünya alemde. Balıklı Çermiğin tıbbın dilinde. Karabaş Gürsesli yayla yolunda. Kardeş, sen Kangal'ın neresindensin? Köse Dağı kanat gerer üstüne. Yiğit kardeş, mert davranır dostuna. Sahip çıkar hemşerisine, nesline. Kardeş, sen şu şehrimin neresindensin? Köse Dağı yaylasının zirvesinden mi? Tödürge Gölü'nün çevresinden mi? Kızılırmağımın çehresinden mi? Kardeş, sen Zaran'ın neresindensin? Asil soylu, güzel huylu hemşerim. Büyük gölden su içmişe benziyor. Sivas'ıma gönül verin yürekten. Kardeş, sen Hafik neresindensin? Kelkit Vadisi'nin güzel yerinden mi? Sessiz durur, yükselirsin derinden. Köse Dağ'ın yiğit bekçilerinden. Kardeş, Koyulhisar'ın neresindensin? Gönül gözüyle dünyayı gören, insanlığa örnek olan, yön veren, Aşık Veysel'imin doğduğu yerden, kardeş, Şarkışla'nın neresindensin?
Pir Sultan Abdal'ımın Banazından mı? Acılarla dolu ayazından mı? Kaba yelinden mi, Poyrazından mı? Kardeş, Yıldız elinin neresindensin? Gür sesiyle yükseklerden haykıran, sarılırsın Sivas'ıma doğrudan. İşsizlikten sen de göçtün yurdundan. Kardeş, İmranlı'nın neresindensin? Hoş geldin hemşerim dost kervanına. Su şehri Zara'yı aldın yanına. Göğsün kabarıyor güzel adına. Kardeş, Akıncıların neresindensin? Yeni girdin ilçoğlu paraya. El attık, seni de kattık halaya. Sen de çıkan Köse Dağı yaylaya. Kardeş, Gölova'nın neresindensin? İçtiniz mi kardeş Tecer suyundan? Karabaş koyunun kangal soyundan. Merkezime yakın çevre köyünden. Kardeş, sen Ulaş'ın neresindensin? Atasporumu yaşatan sensin. Kısmet ki Ferda atanım sensin. Can hemşerimizsin, sen de bizdensin. Kardeş, Doğanşar'ın neresindensin? Uzun yayla siper olmuş bağrına. Şiirler yazılmış senin uğruna. Hoş gelmişsin sen de dost kervanına. Kardeş, Altın Yayla'nın neresindensin? Baba vatanımsın, benim ilçemsin. Gönülde taht kuran gülsün, çiçeksin. Seni sevenleri candan seversin. Kardeş, Gemerek'in neresindensin? Yiğitler diyarı aslan elinden, dostların soyundan, aşık dilinden, vadelerle dolu pirler elinden. Kardeş, sen Sivas'ın neresindensin?